Bunu bir izleyelim abi.
Bunu nasıl telaffuz edersiniz?
Mediterranean.
Bu arada bu cidden nasıl okunuyor ben bilmiyorum. Gerçi bu doğru okumadı mı? Bence
Mediterranean. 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 Arkadaş yabancı dil okuyor. Mediterranean. Mediterranean.
<laughs> Çok komik.
Siz okuyun bakalım.
Mediterranean.
Mediterranean.
Aynen, aynen. Mediterranean.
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 Abi zaten İngilizce bir kelime o, neden şey olsun? Terenen diye okusun.
Mediterranean. Mediterranean.
O ilkteki düzgün okudu bence, bir o okudu.
Mediterranean. Mediterranean. Neran.
Aynen, Elif lam mim.
Mediterranean. Mediterranean.
Mediterranean. Mediterranean.
Oğlum bu adam var ya daha düzgün okudu. Diğerlerine bakalım, bu adam daha düzgün okudu.
Mediterranean. Mediterranean.
Mediterranean, Mediterranean öyle bir şey, ne bileyim, bilmiyorum. Hayatımda ilk defa bu kadar uzun bir kelime görüyorum neredeyse.
Ne? Aa.
Efendim burada ne yazıyor?
Burada Mediterranean yazıyor. Mediterranean İngilizce anlamı Akdeniz demektir. Bu İngilizlerden gelmedir asıl olarak da.
Doğru
Şimdi İngiliz kökeninde Akdeniz anlamı eski dilde. Ama yeni İngilizce'de öyle bir şey yok. Bunu 1 milyon kişi de ancak 3-4 kişi bilebilir yani.
Abi. Nereden biliyorsun abi? Her konuda bilgili olmana gerek yok da.
Mediterranean. Mediterranean İngilizce adı üç tarafı karayla çevrilmiş deniz anlamına gelmektedir.
Abi demin Akdeniz dedin. Ha doğru lan. Tamam ben karıştırdım orası ben.
Öyle mi?
Öyle tabii.
Mediterranean. Mediterranean.
Bir dakika, öyle mi lan? Üç tarafı deniz. Üç tarafı karalarla. Oğlum Akdeniz demek değil mi? Üç tarafı karalarla çevrilmiş deniz. Bence bunu salladı biraz ama. Oğlum üç tarafı denizlerle çevrili ülke bizim ülke, onu biliyorum. Tamam da abi. Oğlum, <laughs> Akdeniz demek abi. Tamam ne üç tarafı deniz falan ne? Karayla çevir. Bak doğruymuş abi. Adam doğru söylüyor.
Mediterranean.
Mediterranean. Mediterranean.
Bu İngilizce'de Akdeniz demek. Peki nasıl telaffuz edilir?
Nasıl yani? İngilizce'de. Bilmem, Mediterranean. Ne anlamı var bunu bilmiyorum.
Ama böyle saçmalamak yerine böyle okuması daha iyi bence. Düz oku geç abi, neden saçmalıyorsun?
Mediterranean. <laughs> Ne oluyor onu bilmiyorum.
Akdeniz demek efendim.
Ha, güzelmiş. Öğrenmiş olduk. <laughs>
Mediterranean diye okuyorum ben. Hani Mediterranean diye okuyorum yani.
Yani alakam ne?
Fazla bunu okuyorum yani başka bir şekilde okuyamıyorum.
Mediterranean. Mediterranean.
Mediterranean. Mediterranean.
Mediterranean. Mediterranean.
Niye bağırıyorsun?
Mediterranean. O güzelmiş. Akdeniz ama.
Mediterranean. Mediterranean.
Oha, doğru okudum.
Mediterranean. Öyle mi okunuyor? Mediterranean.
Bir dakika, hemen bir doğru okuşuna bakalım, ona göre değerlendirelim. Bu niye Almanca'da? İngilizce. <laughs> Nasıl yazıldığını bilmiyorum ya. Mediterranean. Ha.
Mediterranean.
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 Tamam.
Mediterranean. Mediterranean.
Çok komik. Gerçi oğlum orada heyecanlı oluyor. Sonuçta YouTube'a falan çıkıyorsun. Kaç izleniyor lan bu kanal? Yani. Olabilir. Ben olsam ben de gülerim.
Mediterranean. Mediterranean.
Mediterranean. Dur be, çok uzun bir kelime olduğu için biraz sıkıntı yaşıyorum.
Uzun mu cidden? Mediterranean. O kadar uzun değil abi bence.
Mediterranean.
Tamam okuyamazsın falan da. Geçen şey dedi. İlk defa hayatımda bu kadar uzun kelime görüyorum.
Mediterranean. Hayır. Terranean. Ha tamam. Ben buraya fazladan R ekliyorum kafamda. Mediterranean. Benim beynim gitti, sen oku. Bu arada sen oku. Gerçek.
Mediterranean.
Bunu
O bunda tam yayıncı şey yok mu? Bak.
Mediterranean. Benim beynim gitti, sen oku.
Bak bak şimdi yayıncı şey yükleniyor.
Bu arada sen oku. Gerçek.
Mediterranean.
Yani gerçekten sen oku.
Bunu okur musun?
Mediterranean mı? Mediterranean.
Ben ne bileyim bunu nasıl neymiş bu?
Ben ne bileyim.
Meclise.
Mediterranean. Mediterranean.
Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın.
Mediterranean.
Mediterranean. Mediterranean.
Mediterranean. Mediterranean.
Mediterranean. Mediterranean. Mediterranean. Mediterranean.
Mediterranean nerede abi orada?
Mediterranean.
Mediterranean. Mediterranean.
Yani okunuşuna göre aslında değişir, hangi dil olduğuna göre. İngilizce
Aynen Japonca kardeşim. Bak orada çizgiler var böyle. O baştaki M mesela. Böyle 3 kaç 1 2 3 4 <laughs> tane çizgi mesela o şey demek. Akdeniz'in bir tane bu. Akdeniz'in.
Dediğiniz için biraz aksanlı olması gerekir tabii. Mediterranean gibi bir şey ama sonu karışık yani, tam telaffuz edemiyorum. Yani Mediterranean olabilir.
Mediterranean. Evet, aslında İngilizcem var biraz ama. <laughs> Mediterranean.
Efendim mesleğiniz?
İngilizce öğretmeniyim.
<laughs> Dur çok merak ediyorum.
Sert kayaya mı çarptık?
Biraz öyle oldu demeyelim. Mütevazi yaklaşayım olayı.
Bu nasıl okunur?
Mediterranean.
Ne demektir hocam bu?
Akdeniz bölgesi demek. Akdeniz özelinde Akdeniz için kullanılıyor. Hani bunun içerisine İtalya'da giriyor, Kıbrıs'ta giriyor. Yani çevre Akdeniz'in çevresindeki bölgeye Akdeniz bölgesi diyebiliriz.
Peki neden Karadeniz Black Sea? Peki Akdeniz Mediterranean?
Bu güzel bir soru.
Mantıklı.
Net bir cevap veremeyebilirim buna. Yani tarihi kökenlerinden kaynaklanıyor olabilir.
Onun İngilizce hocası nereden bilsin ki? O kelime anlamları falan biliyor yani. Ben ne bileyim.
Bilemiyorum.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok
Güzel güzel.